Canlarım selam, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Efsane Kitap Bilgi Sarmal T Y T Matematik Soru Bankası'nda bölüm üç sayfa elli yedi elli sekizdeyiz. Hemen başlayalım. Bir kutudaki kalem sayısının üç yüz ile dört yüz arasında olduğu bilinmekteymiş. Bu kutudaki kalemler beşer beşer sayıldığında üç kalem, altışar altışar sayıldığında dört kalem, sekizer sekizer sayıldığında altı kalem artmaktaymış. Buna göre bu kutudaki kalem sayısı kaçtır? Şimdi bizim bu kutudaki kalem sayımız A olsun güzel insanlar. Bu aslında beşer beşer sayıldığı zaman üç tane artıyormuş. Geldik altışar altışar saydığım zaman dört tane artıyormuş ve sekizer sekizer saydığın zaman da altı tane kalem artıyormuş. Buradaki mantık neydi güzel insanlar? Ben buraya öyle bir sayı ekleyeceğim veya çıkaracağım ki tabii hepsine aynı sayıyı ekleyeceğim ya da çıkaracağım. Burası beşin katı, burası altının katı, burası sekizin katı olacak. O zaman fark ettiyseniz iki eklerseniz beş K artı beş, beşin katı, altı M artı altı, altının katı, sekiz N artı sekiz, sekizin katı. O zaman buraya da iki ekledik. Oradan çıkan sonuç ne geldi? A artı iki, beşin bir katı oldu. Sonra altının bir katı oldu. sekizin bir katı oldu güzel insanlar. Ne yapacağız? beşin, altının, sekizin ortak katı olan yani ekokuna bakacağız. Ekok beş, altı, sekiz yazdık. Canlarım buradan ekokuna bakarsak beşin, altının, sekizin hemen hesaplayalım şurada. beşe bölündü bir, altı, sekiz, ikiye bölündü üç, dört, dörde bölündü bir, üç, üçe bölündü bir, bir. Şimdi biz hiç böyle bir şey yapmadık dersiniz, sıkıntı yok. İstediğiniz şekilde bunu yapma hakkınız var. Yani illa da iki ile başlayacağız. iki, iki, iki gitme diye bir şey yok, tamam mı canlarım? Sıkıntı yok. Bunu böylelikle yapabilirsiniz. Ekok kaç geldi buradan? beş çarpı iki on. Sonra kırk, sonra yüz yirmi. Şimdi yüz yirminin katını aldın. iki yüz kırk. üç yüz ile dört yüz arasına düşmedi. Hemen üç katını aldık. üç yüz altmış. Bu aralığın içine düştü mü? Evet düştü. Ama dikkat. A artı iki sayısı üç yüz altmış eşit. O zaman A buradan kaç gelir güzel insanlar? üç yüz elli sekiz geldi. Doğru cevabında ne çıktı? A şıkkı geldi. Geçtik ikinci sorumuza. Mehtap öğretmen tahtaya on altı birim kareden oluşan bir tablo çizip içine bazı sayılar yazmış ve öğrencilerinden üç yüz altmış sayısının böleni olan sayıların bulunduğu kutuları maviye. Yani böleni varsa biz ne yapıyoruz? Onu maviye boyuyoruz. Eğer böleni olmayan sayıların bulunduğu kutuları ise sarıya boyamalarını istemiş. Şimdi buna göre boyama işlemi doğru yapan bir öğrencinin elde edeceği görsel aşağıdakilerden hangisidir? Peki kırk beş üç yüz altmışı ne yapar? Tam böler. O yüzden biz bunu ne yapacağız? Maviye boyayacağız. Geldik hemen şöyle yapalım. Şurayı maviye boyadık. Burası mavi. Peki otuz üç ne yapmaz? Tam bölmez. Bunu sarıya boyadık.
on altı tam bölmez, sarıya boyadık. otuz altı tam böler, maviye boyadık. O zaman mavi sarı sarı, mavi sarı sarı. Yani cevabında zaten hemen direkt geldi güzel insan, C şıkkı. Hiç uğraşmadık. Geçtik üçüncü sorumuza. Aşağıda verilen dört çarpı iki yüzlük tablonun birinci satırında ikinin katı olan sayılar, ikinci satırında üçün katı olan sayılar, üçüncü satırında dördün katı, dördüncü satırında da beşin katı olan sayılar boyanmış. Mesela burada ikinin katlarını boyamış. Geldik görüyoruz. Burada üçün katları, burada dördün katları, burada da beşin katları. Buna göre yukarıdaki tablonun kaç sütununda tüm kareler boyalıdır? Yani biz aslında ne yapacağız? ikinin, üçün, dördün, beşin ortak katı olan yere bakacağız. Mesela iki yüz dediğimiz sayı ikinin, üçün, dördün, beşin katı mı değil. Bak çünkü farkındaysanız üçün katı olmadığı için burası boş. Mesela yüz doksan sekiz ikinin katı, üçün katı fakat dördün katı değil, beşin katı değil, boyalı değil. Yani ben ne yapacağım? Öyle bir yer arıyorum ki hem ikinin, hem üçün, hem dördün, hem beşin katı olacak. O zaman ne yapacaksın sen? Ekok iki, üç, dört, beşe bakacaksın. Ne yapalım? Gelin şurada hesaplayalım. iki yazdık, üç yazdık, dört yazdık, beş yazdık. Aslında altmış gelecek ama yine de hesaplayalım. ikiye böldüm bir, üç, iki, beş. ikiye böldüm bir, üç, beş. üçe böldüm bir, beş. beşe böldüm bir. Buranın ekoku kaç geldi güzel insanlar? altmış geldi. O zaman altmışın katlarını alacağım. bir, altmışta olur. iki, yüz yirmide olur. üç, yüz seksende olur. Demek ki sen altmışta hepsini boyuyorsun. yüz yirmide hepsini boyuyorsun. yüz seksende hepsini boyuyorsun. Toplam üç sütunu boyadın. Geçtik dördüncü sorumuza. Toplamları otuz dört olan A ve B pozitif tam sayılarının en küçük ortak katı seksen dörttür. Buna göre mutlak değer A eksi B farkı kaçtır? Şimdi şöyle bir şey var. Biz ne yapacağız? Hemen ekok A B seksen dört yazacağız. Bunu geldik buraya yazdık. Bir de bunların toplamları kaçmış? otuz dörtmüş. A ile B'nin toplamı otuz dört geldi. Gerçekten güzel bir soruya benziyor. Sağlam bir soruya benziyor. Şimdi burada ne yapacağız? A ve B sayılarını bir kez ayıracağız. Ama mecburen seksen dördü bir asal çarpanlarına önce ayırmamız gerekiyor. Burası dört çarpı yirmi bir yazdık. ikinin karesi çarpı üç çarpı yedi. Şimdi bundan sonra ne yapacaksın? Burası A sayısı ne olur? Buradaki ifadelerdeki asal çarpanlar olmak zorunda mecburen. Mesela dört gelebilir ya da on iki gelebilir ya da yirmi sekiz gelebilir ya da yirmi bir gelebilir. Bunlara mecburen tek tek bakacağız. E şimdi toplamları otuz dört ise o zaman buradaki sayın otuz olacak. E dört ile otuzun ortak katı seksen dört gelmez. Bu gitti.
on iki, otuz dört olması için burası yirmi iki olur. Ama yirmi ikinin içinde farkındaysanız on bir asal çarpanı var. E, asal çarpanın içinde on bir varsa ekokun seksen dört gelme ihtimali yok. Peki yirmi sekiz toplamlar otuz dört olması için buraya altı verdik. yirmi sekiz altı, bunun bir ekokuna bakalım. Burası kaç acaba canlarım? ikiye böldüm. Burası üç. Burası kaç? on dört. üçe böldüm bir, on dört. on dörde böldün bir. Peki şunları çarparsan kaç gelir? seksen dört. O zaman bizim A sayımız kaçmış? yirmi sekiz. B sayımız kaçmış? altı. Mutlak değer yirmi sekiz eksi altı da yirmi iki geldi. Güzel insanlar. Cevabımız A şıkkı çıktı. Geçtik beşinci sorumuza. Pozitif tam sayılar kümesinde dikdörtgen A, A sayısının farklı asal bölenlerinin toplamı. Daire A ise A sayısının asal bölen sayısı şeklinde tanımlanmaktaymış. Buna göre bu işleminin sonucu nedir? Ben şimdi burayı size detaylı bir anlatacağım. on iki faktöriyel dediğin ifade aslında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi nokta nokta on bir, on ikiye kadar olan sayıların çarpımıdır. Bak şimdi canlarım, buradaki ifadeyi asal çarpanlarına ayırırsan şöyle ayıracaksın. İçinde kim var? iki var, üç var, beş var, yedi var, on bir var. X kuvveti, Y kuvveti, Z kuvveti, T kuvveti, K kuvveti. Yani on iki faktöriyelin asal çarpanlara ayrılmış hali budur. on beş faktöriyele gelirsek o da şu: iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç. Yine üstte A, B, C, D, E, F olsun. Yani iki üzeri A, üç üzeri B, beş üzeri C, böyle on üç üzeri F'ye kadar geldik. Şimdi gelelim hemen şuradaki on iki faktöriyeli bir anlayalım sizde. Tabii ki dikdörtgen içinde. Asal bölenlerin toplamı. on ikinin asal bölenleri kimler? iki, üç, beş, yedi, on bir. Bunları toplarsak on sekiz, yirmi, yirmi sekiz. Yani şuranın sonucu yirmi sekiz geldi. Ben bu yirmi sekizi bu sefer ne yapacağım? Daire içine alacağım. Şimdi gelelim önce şu on beş faktöriyele bir bakalım güzel insanlar. Geldik on beş faktöriyel. on beş faktöriyel neydi? Bak, A'nın asal bölen sayısı. Şimdi iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç kaç tane var burada? altı tane. Demek ki bunun asal bölen sayısı altı. Şimdi bu sefer bunu ne yapacağım? Dikdörtgen içine alacağım. E canlarım dikkat edin. yirmi sekiz dediğin ifade hemen şurada baktığın zaman dört çarpı yedi, yani ikinin karesi çarpı yedi. E sen bunu daire içine aldığın zaman asal bölenin sayısı kaç tane var? iki tane. Buranın sonucu iki geldi. Şimdi geldik dikdörtgen altıya. altı dediğinde iki çarpı üç. Bunların toplamı iki ile üçün toplamı da beş. Biz sonuç olarak bunları toplayacağız. Cevap da yedi gelir güzel insanlar. Geçtik altıncı sorumuza. A ve B birbirinden farklı asal sayılar. Buna göre şu ifadelerden hangileri doğrudur? Şimdi bir bakalım.
Ekok A B, A ile B'nin çarpımı. Evet, çünkü asal sayılar her zaman neydi güzel insanlar? Aralarında asaldı. Bunu hemen yazalım. Aralarında asal. Aralarında asal iki sayının ekoku bu sayıların çarpımıydı. O zaman birinci öncül doğrudur. Şimdi aralarında asal iki sayının E B O B'una biz bir demiştik. Ama burada A'nın karesi B'nin karesi var. Unutmayın mesela iki ile beşi aldık. Bunlar iki tane asal sayı. Karesini al, dört ile yirmi beş yaptı. Yine kareleri de aralarında asal olacağı için E B O B'ları birdir. Şimdi geldik buraya. Buradaki ifadeye bir bakarsan aslında A B parantezinde A ile B'ymiş. Şimdi aynı şey burada da var. Demek ki bunların ekokları çarpımlarına eşitse acaba bunlar gerçekten aralarında asal mı? Örnek verirsek iki ile beşi aldık. iki çarpı beş buradan on geldi. iki ile beşin toplamı yedi geldi. E şimdi bunların aralarında asal olduğunu gördük. Ama hocam biz bir tane değer için baktık. Acaba bütün değerler için bu sağlayacak mı? Şimdi onu ispatlayalım. Şimdi A artı B eğer ki bu çarpanlardan birine bölünmüyorsa, sadeleşmiyorsa biz bunları aralarında asal deriz. Örneğin mesela dört ile yediye baktığın zaman bunlar aralarında asaldır ve sadeleşmez. Şimdi ya da sekiz ile yedi aralarında asaldır. yedi ne ikiye bölünür, yedi ne dörde bölünür, yedi ne sekize bölünür. Bunların hiçbirine bölünmediği için aralarında asaldır. O zaman sen ne yapacaksın? A artı B'yi alacaksın, A'ya bir böleceksin. Acaba bu sadeleşiyor mu, sadeleşmiyor mu? Ya da A artı B'yi alıp bir B'ye böleceksin. Sadeleşiyor mu, sadeleşmiyor mu? Hemen geldin. Burası A bölü A artı B bölü A geldi. Burası zaten bir. Şimdi geldim buraya. B bölü A acaba sadeleşecek mi, sadeleşmeyecek mi? E şimdi B ile A'nın aralarında asal olduğunu başta söyledin. E sadeleşmedi bu ifade. Demek ki bunlar aralarında asal iki tane sayıdır. O yüzden çarpımlarına eşittir. Cevabım da E şıkkı geldi. Geçtik yedinci sorumuza. Hemen sorumuzu bir okuyalım. Bir bakkalın aldığı ağırlıkları ve türleri birbirinden farklı iki zeytinyağının şişelenmesiyle ilgili aşağıdakiler bilinmekteymiş. Zeytinyağları birbirine karıştırılmadan ve hiç artmayacak şekilde şişelere doldurulacaktır. Yani soru şu an EBOB sorusuna benziyor. Hatta bir önceki testte ben örnek de vereyim size canlarım. Onu da bir inceleyin. Test üçteki dokuzuncu soruyla benzer mantıkta. Önce o kurguda ilerleyeceğiz, haberiniz olsun. Aynı tür zeytinyağları aynı renkteki şişelere doldurulacaktır. Her şişedeki zeytinyağı miktarı aynı olacak ve en az sayıda şişe kullanılacaktır. Şimdi buradaki bir, şu en az kelimesi. iki, buradaki hiç artmayacak ve birbirine karıştırılmayacak. üç, ne yapacak? Eşit miktarda, aynı miktarda. Bu sorunun EBOB olduğu anlamına geliyor.
Örnek verelim. Diyelim ki bizim elimizde bir şöyle kırk litrelik, tamam mı? Ne yapalım? A marka zeytinyağımız var. Burada da geldik altmış litre B marka zeytinyağı var, tamam mı? Sen bunları ne yapıyorsun? Küçük şişelere koyuyorsun böyle. O zaman buradaki şişelerin alabileceği miktar, sonuçta bunu buradaki şişelere koyuyorsun, eşit olacak. Bunu da diyelim ki mavi şişelere koyalım. Geldik şöyle mavilere koyuyoruz. Ve hiç artmasını istemiyoruz. Ve her birinde de eşit miktar olacak. Yani bunda A litre varsa bunda da A litre var. Biz ne yapıyorduk? Hemen kırk ile altmışın E B O B'unu alıyorduk. Niye? Büyük bir şeyi küçük bir parçalara bölüyorsan ilk B harfini söylüyorsun, sonra E B O B sorusu. O zaman ikisi de yirmiye bölündü. Geldin şuraya iki yazdın, şuraya üç yazdın. Sonra ikiye böldün bir, üç, üçe böldün bir, bir. Şimdi benim buradaki şu küçüklerim yirmi litre olursa en az şişe kullanırsın. Bu birincisi. Hocam başka ne olabilirdi? Mesela on litre de olabilirdi. Tamam, on litre koyduğun zaman hiç artmaz. Birbirine karıştırmazsın ve hepsi ne yapar? Aynı miktarda olur. Ama bir şeyin en az olmasını istiyorsan senin buradaki alabileceğin en büyük değeri alman lazım. Peki aldık hocam. Diyelim ki kırkı yirmi litrelik şişelere koyduğun zaman iki şişe kullanırsın. Geldik bunu yazdık. Sonra altmışı yirmi litrelik şişelere koyarsan ne olur? üç tane şişe kullanırsın. Peki buradan sonra çıkan sonuç şudur arkadaşlar. Biz E B O B hesaplarken E B O B'u bulduk mu? Geri kalan sayılar iki ve üç. Hangi sayı kalırsa kalsın aralarında asal olmak zorundadır. Yani benim buradaki şişe miktarlarım, buradaki turuncuyla mavi şişe aralarında asal olacak tane sayısı olarak. Şimdi buna göre diyor ki zeytinyağlarının tamamı şişelenip raflara dizildikten sonra rafların görünümü aşağıdakilerden hangisi gibi olamaz? Mesela burada bir tane bundan var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet, bir ile sekiz aralarında asaldır. Bu olur. Geldim buraya. bir, iki, üç, dört, beş. beş ile kaç bakalım? üç. Aralarında asaldır. Bu olur. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört. beş ile dört olur. Aralarında asaldır. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şurası altı. Peki altı ile iki olur mu? Olmaz. Çünkü aralarında asal değil. O yüzden cevabımız D şıkkı. Son olarak buna da bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi ile kaç? Tabii ki üç olur. Aralarında asaldır. Buradaki mantık budur canlarım. Güzel bir soru. Tam Ö S Y M tadında bir soru. Geçtik sekizinci sorumuza. A birden büyük bir doğal sayı olmak üzere daire ve kare ifadeleri aşağıdaki gibi tanımlanıyor. Daire A, E B O B A'nın karesi eksi bir ile A'nın karesi artı bire.
Kare A da ekok A'nın karesi artı A artı bir ile A küp eksi birin ekokuna eşit. Buna göre denklemini sağlayan A değeri kaçtır? Önce şuradaki daire beşi bir bulalım canlarım. Geldik şöyle daire beş yazdık. Bu neymiş? EBOB. Hemen yazıyorum buraya. beşin karesi yirmi beş. yirmi beş eksi bir yirmi dört. Geldim buraya. yirmi beş artı bir yirmi altı. yirmi dört ile yirmi altı ardışık çift sayı olduğu için bunların EBOB'u her zaman ikidir. Yani daire beşin anlamı iki oldu. O zaman burası ne geldi? Şöyle bir şey geldi. Kare A. Sonra geldin kare iki yazdın. Sonra mecburen kare ikiyi ondan çıkaracaksın. Bu ifade kime eşitmiş? altmış üçe. E zaten bunlar birbirini ne yaptı? Götürdü güzel insanlar. Kare A'ya bakalım. O da ekok. Hemen yazıyoruz buraya. Dikkat. A'nın karesi artı A artı bir virgül A'nın küpü eksi bir. Onu şöyle yazacağım. A eksi bir çarpı A'nın karesi artı A artı bir. Şimdi size şöyle bir bilgi vereceğim. Sayılardan biri diğerinin katıysa, bak biri diğerinin katıysa, mesela şu sağdaki sayı soldaki sayının katıdır. O zaman ekok büyük olan sayıdır. Örnek verelim mesela. Ekok diyelim ki dört ile on altı. Cevap direkt on altıdır. Biri diğerinin katıysa büyük olan sayı. O zaman buranın ekoku ne gelecek? Tabii ki şu ifadenin eski halini yazalım. Yani A'nın küpü eksi bir gelecek. Bu kaça eşitmiş? altmış üçe. A'nın küpü buradan altmış dört. A dediğin sayıda kaç gelecek güzel insanlar? dört gelecek. Cevabımız da B şıkkı çıktı. Geçtik dokuzuncu sorumuza. A ve B pozitif tam sayılar olmak üzere ekok A B yirmi eşitliği veriliyor. Buna göre eşitliği sağlayan kaç farklı A B sıralı ikilisi vardır? Şimdi yirmiyi bir asal çarpanlarına ayıralım. ikinin karesi çarpı beş üzeri bir. Bunun şöyle bir pratik bilgisi var. Üstler var ya, bunların iki katının bir fazlasını alıyorsun. Bunun iki katı dört, bir fazlası beş. Bunun iki katı iki, bir fazlası üç. Çarptığın zaman on beş tane sıralı ikili varmış. Şimdi hocam iyi de bu nereden geliyor? O da şimdi bu pratik bilgisi, bu da ispatı. Şimdi diyelim ki sen geldin buraya iki üzeri sıfır yazdın. A sayısı iki üzeri sıfır yani bir. Peki ne olacak? O zaman buraya mecburen ikinin karesi çarpı beş üzeri bir yazacaksın. Sonra geldin buraya iki üzeri biri yazdın diyelim. Mecburen burası yine ikinin karesi çarpı beş üzeri bir. Hocam iyi de burada ikinin küpü olmuyor mu? Hayır, olmuyor. Çünkü ekok hesaplarken biz üssü büyük olana bakıyoruz. Geldik buraya. Bak şimdi burada işler karışıyor. ikinin karesini yazdığın zaman sen ne yapıyorsun o zaman? Şimdi şöyle bir şey yapıyorsun. bir. Buraya iki üzeri sıfır, beş üzeri biri yazabilirsin. Çünkü ekok yine ikinin karesi beş üzeri bir olur. Üssü büyük olan alacaksın. ikinin karesini yazdığın zaman buraya iki üzeri bir, beş üzeri biri yazabilirsin.
ikinin karesini yazdığın zaman buraya iki üzeri iki, beş üzeri biri yazabilirsin. Çünkü ekoktaki mantık üssü büyük olandı. Her şekilde tak bu geldi. Şimdi sıra bu sefer ne oldu? ikinin kuvvetlerini yazdın. ikinin kuvvetlerini yazdın. Bu sefer A sayısına şöyle ihtimali yazacaksın. Hemen iki üzeri sıfır, beş üzeri biri buraya koydun. Buraya ikinin karesini koyacaksın. Bu sefer iki üzeri bir, beş üzeri biri buraya koydun. Buraya mecburen ne yapacaksın güzel insan? Yine ikinin karesini koyacaksın. Buraya bu sefer iki üzeri iki çarpı beş üzeri biri koydun. Mecburen buraya bu sefer yine ne yapacaksın güzel insan? Hemen ikinin karesini yazacaksın. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Dikkat bak. Şurası tam ortası. Anlaştık mı? Şimdi bunların yerlerini değiştirsene. yedi tane ne yaptı? A'nın değerleri burada geldi. E sen bu sefer aynı mantıkla buraya şunu yazsan bak beş üzeri bir ikinin karesini, buraya bu sefer iki üzeri sıfırı. yedi değer oradan geldi. İlk baştan. yedi de sonradan geldi sıralı ikili on dört. Bir de ortadaki toplam on beş tane değer gelecek güzel insanlar. Bakın buradaki kilit bilgi bu. Tamam mı güzel insanlar? Ne yaptık? Geçtik onuncu ve bizim son sorumuza. Kenar uzunlukları metre cinsinden birer tam sayı olan dikdörtgen biçimindeki tarla, kenar uzunlukları tam sayı olan eş alanlı karelere bölünüp her bir karenin köşesine bir ağaç dikilecek şekilde en az sayıda ağaç dikildiğinde yukarıdaki gibi görünüyor. Buna göre bu tarlanın çevresinin uzunluğu kaç metre olabilir? Şimdi güzel insanlar biz hemen ne yapalım? Şuraya x diyelim, şuraya x diyelim, şuraya x diyelim, şuraya x diyelim. O zaman burası dört x oldu. Geldik bir, iki, üç, üç x de burada var. O zaman bizim çevremiz ne olacak? dört x, üç x daha yedi x, iki katına aldın on dört x. O zaman on dördün katı olan bir sayı olacak. Dikkat ederseniz hemen ne yapacağız güzel insanlar? Bakalım aşağıdakilerden hangisi on dördün katı? iki yüz on on dördün katı mı? Baktık şöyle bir, on dört, yetmiş, evet on beş katı cevap demek ki A şıkkı geldi güzel insanlar. Ne yaptık? Böylelikle testimizi bitirdik. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Canlarım, seviliyorsunuz.